Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Erkan Meriç'in tatil görüntülerinin en muhteşem paylaşımlarıyla geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz Savaşçı dizisinden sonra yeni bir projeye imza atıp atmadığını henüz açıklamadı ve şimdilik yazın tatilin en güzel keyfini çıkarmaya devam ettiğini söylüyor ve bu özel görüntüleri siz izleyiciler için paylaşan oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, dayısıyla olan en yeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En yeni ve en güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.